Darwinistler D N A'nın canlılardaki bütün detayları içeren bir bilgi olduğunu, bu dev molekülün nükleik asit adı verilen dört farklı molekülün ard arda dizilmeleriyle oluştuğunu, bu dört molekülün dört harfli bir alfabe gibi vücutta üretilecek tüm organik moleküllerin bilgisini sakladığını, yani bu moleküllerin rastgele değil belirli bir bilgiye göre dizildiğini, bu bilginin de kendi içinde cümlelere, paragraflara, genlere ayrıldığını, her genin vücuttaki farklı detayları, örneğin şeker yendiğinde bunu hücrelerin içine alacak olan insülin hormonunun formülünü veya gözdeki şeffaf kornea hücrelerinin yapısını tarif ettiğini, D N A'da yer alan bu muazzam bilginin Darwinizmin tesadüf iddialarını çürüttüğünü düşünmezler.